Merhaba, bugün yirmi bir Gün Sanatla İfade'nin ikinci günü. Tekrar hoş geldin. Bugün biraz daha fazla bedene odaklanacağız. Hadi her neredeysen rahat, kendine özgü özel yerini bir bul. Güzel bir oturuşa yerleş ve bedenini tamamen sakinliğe, dinginliğe bir aç. Hazır hissettiğinde güzel gözlerini bir kapa. Burnundan derin nefesini alıp ağzından istediğin gibi boşalt. Sonra sol elini getir kalbinin üzerine. Sağ elini de tam göbek deliğinin üzerine al. Ve ellerinin bedeninle temasını hisset, fark et. Ve bu teması koruyarak nefesi devam ettireceğiz. Sesim sana hep eşlik edecek. Önce nefesi sol eline, yani kalbine alacaksın. Sonra aynı nefesi karnına doğru geçireceksin. Verirken önce karnından vereceksin, sonra kalbinden. Hadi benimle beraber başla. Al derin nefesini, sol eline, sağa geçir. Verirken önce sağdan ver, sonra soldan. Al bir kere daha. Kalbinin alanını genişlet. Nefesi karnına geçir. Verirken önce karnından ver, sonra kalbinden. Al tekrar nefesini sol elinin altına, sağ eline geçir. Verirken sağdan ver, soldan ver. Al nefesi sola, sağa geçir. Sağdan ver, soldan ver. Al nefesi, iyice genişlet kalbinin alanını. O genişliği karnına doğru taşı nefesinle.
Verirken sağdan ver ve soldan ver. Şimdi kesik kesik olmadan kendi hızınla ve mümkün olduğunca her bir nefeste biraz daha yavaşlatarak bu dalgalanmayı sürdür. Nefesinin bedendeki etkisine bak. Herhangi bir analiz yaparak, bir sıfat yapıştırarak değil, sadece histe kalabilir misin? Biraz seni sessizliğinle bu nefeslerde bırakıyorum. Yavaş yavaş normal nefeslerine dön. Ve ellerini dilersen bedeninde istediğin bir yere yerleştirebilirsin. Oturduğun yerde yerleşebilir. Nefeslerin mümkün olduğunca derin akmaya devam etsin. Sen dikkatini bedende tut. Ve şimdi odağını ayak parmak uçlarına getir. Ayak parmaklarına, ayak tabanlarına, topuğuna, bileklerine.
Alt bacaklara, dizlerine, üst bacaklara, bacaklarını hala sıkıyorsan birbirine doğru fark et ve gevşet. Ve dikkatinle, odağınla dinginleştir, yumuşat. Şimdi odağını üst bacaklardan kalçalara doğru getir. Sırtına ve her bir omru teker teker dikkatinle yumuşat. Onlara bir alan ver. Ve buradan bedeninin önüne dikkatini taşı, karnına getir. Belki nefeslerinin etkisini gözlemleyeceksin karnında. Buradan göğüs kafesine, ciğerlerine, durmadan daima senin için atan, sana canlılık veren kalbine ve buradan ellerine, el parmak uçlarından başlayarak tüm dikkatini yay. Ve dikkatinle beraber hafiflik ellerinde yayılsın. El bileklerine, alt kollara, Dirseklerine ve üst kolları. Artık ellerinle, kollarınla bir şey taşımadığın, bir yere ulaşmaya çalışmadığın, tamamen dingin, tamamen sakin bir yerdesin. Omuzlarına, boynuna. E şimdi dikkatin çenene gelsin. Çeneni sıkıyorsan fark et. Üst damakla dilini birbirinden ayır. Dilini damağından ayır. Ağzının içini yumuşat. Ve aynı zamanda alt çeneyle üst çeneyi birbirinden ayır. Çeneni yumuşat. Buradan yanaklarını, burnunun içinden giren havayı fark et. Burnunu yumuşat. Kulaklarını ve gözlerini yuvalarında yumuşat, ağırlaştır, dinlendir. Tamamen sana, tamamen içine dönsünler. Alnını yumuşat, kaşlarını çatıyorsan fark et. Tamamen nötr, tamamen temiz bir yüz ifadesine gel. Ve bu sadeliğin içinde yumuşa. Buradan dikkatini saç diplerine getir. Kafatasına. Ve kafatasının içinde beynini yumuşatabilir misin? Ona alan tanıyabilir misin?
Mümkünse düşünce üretmeden ona bir nefes alanı tanıyabilir misin? Burada şu anda dinlendirebilir misin? Ve burada bir müddet sessizliğinle ayak parmak uçlarından başının tepesine kadar bedenindeki her hücreyi odağınla dinginleştirebilir misin? E şimdi sana dair sen dediğin, seni oluşturan tüm hücrelerin, tüm bedenin dinginliğe geldiğinde bir sor bedenine. Bugün sana ne söylüyor? Kendinle ilgili bedenin sana ne söylüyor? Belki bir yerde bir yumuşaklık, belki bir acı, belki bir kaşıntı, belki görseller, belki anılar. Bedeninin bugün sana mesajı ne? Onu dinleyebilir misin? Onun orada olduğunu ve sana bir şeyler söylediğini hep hatırlayabilir misin? Bedeninin mesajını fark ettiğinde, hissettiğinde o mesajda kal. Yine üzerine düşünmeyi seçebilirsin. Bunu bir yaratıma dökmeyi seçebilirsin. Her neyse bugün senin seçimin. Ben istediğinde destek olacağım, yanında olacağım. Hazır hissettiğinde gözlerini aç. Pratiği paylaştığın için teşekkür ederim. Namaste.